Önder abi burada.
Biri şuranın içinde. Gitti o.
Sarı var.
Bakıyorum.
Abi arkan geliyor.
Arkam neresi lan?
Ölme ne olursun ölme.
Ya şu köşede de göstermiyor bir daha.
Dur ben ona şimdi buradan bakacağım.
Şuraya, şuradaydı. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir göster be.
Benim mermi almam lazım.
Alo. Alo.
Oy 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 oy. Sakin gençler, sakin gençler, sakin.
Ne yapıyorsunuz be?
Ali sen de mi makarnacı oldun?
Gel be abi.
Vallahi iyi seveyim. Sizi bekliyoruz işte. Hasan'la girdik. Biraderim sen nereden sıkıyorsun? Bana bir göstersene.
O zaman sürprizi kaçar.
Kaçsın ya.
Buradalar ha. Biri buradan sıkıyor, biri buradan. İçeri mi baydın?
Yo yo, arkam gelmişti.
Bana göstermiyorlar, sana oynuyorlar.
Ulan arkadaş o kadar baktım göstermedi göstermedi. Tam çıkacağım ana denk getirdi. Şu köşedeydi ya.
Vay arkadaş.
Can yap can. Bana hiç göstermiyorlar.
Hasan desteğe gelmen lazım bana ya. Abi uzakta durmuşsun, göstermiyor diyorsun. İki kişiler buraya geldiler.
Hasan niye sinirlendiriyor Önder Bey'i ya?
Ya arkadaş şurada da gir de. Ya ananı avradını senin ya. Öf. İki tane ibneye bayıldık şurada ya.
Hı.
Vallahi ya. İki tane kolsuz ya. Geri zekalılar bizi aldı ya.
Arada olur öyle ya.
Ya Hasan erken desteğe gelse.
Bak dün bir kulübeye girdim ben. Adamlar iki kişi yatmışlar kulübede. Gel de vur.
Ben de Amerika'dayken var ya.
Vay amına koyayım senin Amerika'nın.
<laughs> Nereden çıktı Amerika?
Gir al şunu. Ha? Bu kadar basit. Yani niye gelmezsin? Anlamıyorum. Zaten elimde bir tane
Lan bana bağırma Önder.
elimde bir tane M on altı A var, anasını satayım.
Ne?
Benim canımı sıkma ha.
Ya bak.
Adamların adamların dibine girmişsin.
Ya ben şu yayında şu an sesimi kapatıyorum. Niye açılıyor anasını satayım yine, ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Git beni kaldır git.
<laughs>
Bak bir de emir veriyor ya. Git beni kaldır diyor ya.
Git beni kaldır diyorum sana.
Allah Allah paşam.
<laughs>
Yürü lan.
Yürü işinde. <laughs> Kopek.
Paşama bak ya. Bir de emir veriyor.
Amına koyayım gitmiş. En üst noktada durmuş.
Hı.
Adamlar bana göstermiyor diyor. Gösterirse amına koyayım zaten.
Görüntü ne güzel oldu ya.
Ya Önder.
Vay anasını ya. Ben Minecraft oynuyormuşum abi ya. Vallahi Minecraft oynuyormuşum ben ya.
Beni çıldırtma. Adamın adamın <laughs> dibine gitmiş girmiş.
<laughs> Oğlum sende nasıl bir ekran kartı vardı lan?
Aga bu neymiş ya? Dün, dün Hasan'a söyledim hatta oğlum. Karakter piksel piksel görünüyor diye. Saçlar maçlar. Şu an var ya. Ultra dört K realistik yani.
Aşık olacaksın karaktere değil mi?
Vallahi billahi ya. Hasan'a katılayım.
Verse verse peki?
Ay efsane ya.
<laughs> Doğru, doğru diyorsun Destan.
Şuna bak ya.
Semih bir aydınlandı, aydınlandı şu anda.
Aa, Sem abi dünkü benim muhabbeti döndü. Biz burada çıldırırken Sem abi de ilk karaktere aşık oldu. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim. Herkes girecekse ben el bombası çekeyim önden.
Ya kırk saniye var.
Yo yo çekmiyorum.
kırk saniye var. elli kişi kalmış.
Ben yemek yiyorum artık.
Dur biz alırız bu maçı ya. beş bin elli aldın hala tırsak tırsak oynuyorsun ya.
Biz bu maçı çok alan...
Bir gir. Korkma.
Ben diğer arkada... Lan, lan ne gireceğim manyak, pisi pisine öleceğiz. Gittik adamlara bak, öldüm pisi pisine.
Öldün değil. Adam iki seni sıkıştırmış zaten bir kulübenin arkasına.
Bismillah.
Elinde hiçbir şey yok.
Ya sana hiç laf yetiştiremeyeceğim. Vallahi sana hiç laf yetiştiremeyeceğim şimdi.
Ya sus sus Allah'ını seviyorsan ya.
Sen adam
Yeni gelen arkadaşlar bir takip, bir yorum.
sen adamı uzaktan vuramıyorsan
<laughs> Chat'i biraz canlandırın.
şu gariban şu garibanı takip et.
Şu garibana bir destek atın be.
<laughs> Dilenci değilim ama şu garip.
Dilenci değilim ama dediği gibi Hasan şu benim işarete gel.
Bir aslan gelir mi be? Ha? Ali abimden bir aslan gelir mi be?
Ali, Ali abinden ancak gelse gelse bize makarna gelir. Başka bir şey gelmez anasını satayım.
Hı. Buyurun. Chat'e yazıyorum ne geleceğini.
Vallahi ya. Tövbeler olsun.
Oğlum Ali kefenin cebi yok lan.
Oo, altı kişiyiz diyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Attım.
Ya Ali bak senin yüzünden ben bu kickte banlanacağım en sonunda.
Ali'yi ben banlayacağım zaten birazdan.
<laughs>
Banlandığım gün Ankara'ya gelirim. Şerefsizim. Hem kick'e hem sana. Lan! Hasan burada adam var. Niye söylemiyorsun lan?
Gel abi misafirim ol. ODTÜ'de gezdireyim seni.
Allah Allah.
Aa öldü.
Şşş.
Önder abi G G. Peki ilk. Yok bir şey demeyeceğim.
Ulan yine sıkıştık. Elimizde bir A K var. Dayı nereye gidiyor?
Hasan yardım etsene adama.
Git git. Lan! Oy oy.
Oo. Zor yırttım.
Helal olsun Önder abi.
Vallahi zor yırttım.
Ama botlardı sanki ya.
Vallahi bana da öyle geldi ama fena da vurmadılar yani. Abi böyle botsa böyle bota kurban. Loot'a bak hele sen. Böyle bot mu olur? Hasan sen mi geliyorsun bana? Şunu alayım. Lan. Lan bir loot yaptırmadınız. Bir loot yaptırmadınız be. Biri de şunun arkasında gördüm.
Bin abi. Hadi tamam sen ben tamamım gidelim. Tamam mısın?
Tamam tamam.
Hadi gel. Şurada araba var. Alan geldi.
Alan yakın ya.
Arabayla gidelim. Bir sonraki alan uzak olacak ya abi.
Geliyorum. Beni al.
Yola çık yola. Abi bin.
Bir dakika, önümüzde adamlar var. Bir dakika. Şurada da var. Ağacın arkası da var.
Bak bak şimşek çakıyor ya. Yağmur yani. Hı.
Açtı ki sıkıyor.
Susturucuya ihtiyacım varsa bu adamda susturucu var.
Yok var var bende.
Hadi.
Hmm, ben alayım.
Araba gitmiş anasının nikahına.
Oo, alan yakın.
Önder abi enerji bas. Enerji bas Önder abi.
Alan yakın akın.
Tamam enerji bas.
Ne oluyor lan?
Sağ tarafımızda drop var.
Bu saatten sonra drop'a ihtiyacım var mı bilmiyorum ama olur da alabilirsek bir kask alırım.
Şurada adam var.
Gördüm, diğeri de şu kayada.
Alana girelim öyle sıkalım. Bak.
Sıkmayalım ya. Ali sandalyede resmen çiftleştin. Hasan şurada adam koşuyor.
Oh lan iyi şişmişim ha.
Sağımızdan araba gidiyor. Nereye sıkıyorsun?
yüz doksan beş. Ulan yesene artık. Bu bot mudur bu nedir? Lan adam beni deli etti lan. <laughs> Aa, harbi deli oldum. Geber artık amına koyayım. Bunalıma soktu lan beni. Hedef nasıl görüyor sağ
Buraya klip alabiliyor muyuz ya?
Bu neymiş ya?
Klip alabiliyor muyuz bunu?
Tabii tabii.
Yayından.
Oy.
<laughs> Semih abi.
Ben sizin
<laughs> Klavyenin sesi öyle bir geldi ki.
ben sizin Steam'den sesinizi kısmamışım var ya, şu anda bangır bangır ötüyorsunuz. Muhabbet kuşu gibisiniz vallahi.
Yalnız çok iyiydi ya.
Abi deli etti beni ya.
Ha, sağ sol yapıyor bir tek. Şey, yapay zeka bozuldu abi.
Ona ChatGPT'den
Çit piti.
yeni bir kod yazmak lazım. Hasan bizim bu sol arka gelebilir ha. Senin ilk gördüklerin var ya.
Araba geliyor sağdan.
Drop'a geldiler galiba.
Evet, drop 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 drop.
Geçen bu tarlada ölmemiş miydik ya çiçeklerin arasında?
Gitti gitti. Şurada.
O güzel buggy'lerine binip gittiler. Sola bakalım. Oğlum ben sanki orada bir adam mı? Önümüzdeler. Adama bak hele ya. Meydan okuyor bana. Bomba atıyorum Hasan. Gider mi oraya? Gitmedi.
Ya adama sıkarken niye önümden geçersin ki Önder abi?
Fantazi yapıyorum kardeşim. Seviyorum bu işi.
Altınızda da adamlar var ha. <clears throat> Aşağıdan sıkıyorlardı bunları.
on kişi öldürmüş Önder abi. Aa, YouTube'a gider bu o zaman. Hay YouTube.
YouTube'a yeni video geldi. Şurada Hasan'cığım.
Aha.
Her tarafta adam var.
Sis var sağdan.
Nereden sağdan sis var abi? Bizim buraya geldi zaten. Burada adam var da. Araba.
Nasıl yemiyorsun sen onu?
Mavi alan bombası atsaydın ya bu şeyin içine.
Ona lan arabanın.
İşin içine.
Oha ya.
Adam yanında mı?
Adam burada. Evet, burada. Gelmezsen ben öldüm zaten. Beni tut, adam gitti. Gitmemiş. Burada.
Benim canım da gidiyor.
Ben öldüm. Adam sizin içinde.
Ya ben de gittim be. Öf. Lan var ya böyle seni vermeyeydik ya.
Ya böyle oyun mu oynanır abi? Gerçekten şaka gibisin ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Çimin içine yat, geleni vur, gideni vur. Ne güzel iş ama.
Hay YouTube.
Seni kaldırmayaydım alırdım onu. Oha.
Ya ben o arabanın içinde tek kişi var zannettim. Güzel oyunda gitti.
Hasar iyiymiş. Hasar iyiymiş. Ali sen geliyor musun?
Ben geleyim. Masa çok dağınık şu an ama.
Bırak İskender yemeği de Ali oyuna odak.
Keşke İskender yeseydim ya. İskender yemedim ama.
Evet şu yayında açalım artık şu Porsche sandıklarına bakalım. Semih bunu senin için açıyorum.
Önder. <clears throat> Bende çok şans yoktur ama.
Aha bir sarı geldi.
Nasıl yani?
Dur bir dakika. Şu anda sürpriz. Gözümü kapatarak açıyorum.
Dur bakayım. Aç bakayım.
Ne verdi? <laughs> Semih tam benle sana göre bir kıyafet verdi bro. Bunu Hasan için açıyorum.
Boku yedik.
Yedik ki nasıl yedik? <laughs> Hiç bak.
Baksana abi fakirim fakir. Fakirlik dizimlerimden akıyor.
Bunu Ali için açıyorum.
Dur dur dur. Yayını kapatmıştım. Dur tekrar açayım.
<laughs>
Boş ver boş ver aç aç.
Hı, bekle.
Ali tam seninle mutluya göre bir şey geldi.
Bir şey değil.
Tamam mı? Bunu da burada olmayan Ali Rıza kardeşim
Ayak
Dün dinozor
için açıyorum. Böyle abi. Ulan yine bir Semih'in iki fena değildi de.
Yani ben de işte set çıktı.
ayak ayakkabı bana mı çıktı? Yoksa sarı kostüm mü bana çıktı?
Ayakkabı sana çıktı.
Sana çıktı.
Şimdi bir de bir kaçak mal kuponu var.
Bence sen sen yanlış yapıyorsun.
Niye?
Destan Reis için yapman lazım.
Kaçak malı da Destan Reis için açacağım. Bakayım burada ne alabiliriz?
Aç ulan.
Aslında bu şeyler iyiymiş, U M P'ler iyiymiş ama. Açtım ulan.
Şu A W P'ler, A W P'lerden alsaydın keşke.
Yo Moy Moyalor.
Yok abi.